Bitcoin 100 bin doları görür mü? Bak, başlığa bak Allah aşkına. Ha bize ne? 100 bin doların mı var hocam? Belki şu an aklınızdan bunlar geçti. Yani rekor üstüne rekora doymayan bir kripto para biriminden bahsediyoruz. Belki bu videoyu yıllar sonra izlediklerinde, yıllara gerek yok, belki aylar sonra Bitcoin gerçekten 100 bin doları görecek. Peki bunun bizim konumuzla ne alakası var? Bakın aslında zaten bahsetmek istediğim de kripto para biriminin 100 bin doları veya 1 milyon doları görmesi değil. Bitcoin'in kaçı görmesi beni çok ilgilendirmiyor. Çünkü benim kripto Bitcoin para birimim yok. Tabii benim burada söylemek istediğim şey, biz kendi değerlerimizi ne kadar yükseltebiliriz? Bitcoin 100 bin doları da görür. Peki ya sen? Sana soruyorum şimdi. Değerli dostum, bu sene kendi değerlerini ne kadar yükselteceksin? Ne kadar kitap okuyacaksın? Bir yılda okuduğun kitap sayısı 100, 200, 300 bunu görecek mi? Veya izlediğin, kendini geliştirmek için baktığın kişisel gelişim videoları sayısı kaç olacak? Ve sana neler katacak bunlar? Veya vermek istediğin kilolardan ne kadarını verebileceksin? İşte veya kariyerinde hangi zirveyi zorlayacaksın? İş meslek yaşantında varmak istediğin noktaya hangi statüde varacaksın? Evet, aslında söylemek istediğim şey tam olarak buydu. Kripto para birimiyle başladık çünkü evet o bir yükselişte, bir gidişi var. İnişli çıkışlı. Peki bizim, yani şu an bu dünyada var olan, canlı olarak yaşayan bizlerin kendi kişisel gelişim değerlerimize verdiğimiz hedef nedir? Bunu soruyorum. Bunları bir değerlendirin. Okuyacağınız kitaplar, izleyeceğiniz videolar, katma değerleriniz, katılacağınız eğitimler ne varsa gelişim adına ne yapacaksanız aynı bunu bir Bitcoin para birimi gibi düşünün. Bir kripto para birimi gibi. O nasıl yükseliyorsa sizin de kendinize göre yükseleceğiniz bir yer vardır. Bunu belirleyin ve bunun için çabalamaya devam edin değerli dostlarım. Bu arada tabii para biriminiz, Bitcoin para birimine yatırım yapmak istiyorsanız o da kendi tercihiniz. İster Bitcoin, ister Ethereum, ister Litecoin, bir sürü para birim var. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu da buraya not olarak düşsün. Ne diyoruz? Bu güzel horoz eşliğinde kendinize çok iyi bakın. Gelişimle ve değişimle kalın. Görüşmek üzere.